Selamlar dalinlerim üç, bugün eski rezil videolarıma bakacağız. Ben bunu niye yapıyorum ki? İlk videomuza geçelim.
Turn you up. A lot of these little bitches cool, but they be weak as fuck. Time to sweep it up, neat as fuck. My way, my way or the highway, my
Baya kötü olmuş yani konu falan. Hele resmim en kötüsü de, ne tövbe estağfurullah. Diğer video otuz bir.
Martha Dump Truck in the flesh. Here comes the Cootie Squad. You should shut up, Heather. Sorry, Heather. Look who's with her. Oh my god. Dang, dang, diggity, dang, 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 diggity, dang, dang.
Ben bunu ne kafayla yapmışım.
Kebabın içerisinden saç çıktı. Yiyemedim, midem bulandı. İğrençsiniz. La bizim ustamızken ne diyorsun sen pasaklı?
Bu en güzeli olmuş. Bence hem komik de olmuş, bir de o Lisa'ya çok emek harcadım. Bu arada yeni resmimi göstermek istedim. Bu da kanalım. Neyse dalinlerim, bu video bu kadardı. Beğenip abone olabilir misin? Daha fazla rezil etmeniz için iki lazım. Ve videosu atamım, uzun video oluyor, bana videosu oldu demeniz sevindirir. Dediğim gibi abone ol.